Bir kez daha inandım ki yeryüzü çoğunlukla sahtekarların dünyası. Maalesef samimi, düzgün ya da gerçekten merhamet yüklü insanların yeryüzünde ne yeri var ne de yaşamaya hakkı var. Böyle bir şey yok. Nedenini inanın kelimelerle söylemek, anlatmak kafi gelmez. Yaşamak gerek. Yaşamayan maalesef bilemez. Bunun tarifini ancak ve ancak yaşayarak öğrenebilir insan. Evet. Maalesef, maalesef diyerek maalesefin ardına sığınıyorum. Başka da şansım yok. Başka da şansımız yok maalesef. Bu kelime niye söylenmişse maalesef kelimesi. Demek ki çözümü olmayan, bir türlü sona, sonuca hakkaniyetli olarak varılamayan her noktanın, her olması gerekenin olmaması noktasında tek söylenecek kelime maalesef. Evet. Maalesef. Maalesef.